Çocukluğumdan beri gelen e, çizim hobimi daha üst seviyeye çıkarmak için buraya illüstratör eğitimi almaya karar verdim. İyi ki de gelmişim. Sıfırdan ileri seviye eğitim aldık. Bu sayede daha ileri e, konumlara gelebiliriz. Bu konuda e, herkese bir bilgisayar düşmesi özellikle çok iyiydi. Çünkü birebir eğitim aldık. Dostem'den teşekkür ederim, bu kursu açan Dostem'e. Sıfırdan ileri seviyeye gelecek şekilde eğitim aldık. Bu yönden Dostem'e teşekkür ederim.
Hali hazırda bir senedir bir reklam ajansında çalışmaktayım. Ege'den Reklam Ajansı. E, mesleğimde daha çok kendimi geliştirmek için e, buraya gelmeyi tercih ettim. E, DOSTEM bu yönden çok e, iyi bir eğitim merkezi. Organize Sanayi Müdürlüğümüze de DOSTEM'e de e, bize böyle bir fırsat verdikleri için teşekkür ederiz.
Programı daha önceden biliyordum. Daha önce bir çalışma geçmişim oldu. Ama eksiklerim vardı. Kendimi tamamlamak adına bu kursa başvurdum ve çok yararlı olduğunu da düşünüyorum. Yani geniş bir kapsamı var bu programın. Grafik tasarım anlamında, teknik e, çizim anlamında, tekstil alanında. Yani her konuyu kapsadığı için e, genel anlamda şeyler öğreniyoruz yani. Sistemi tercih etmemin sebebi hani organize sanayi olması ve bu konuda öğrencileri destekliyor olması gerçekten güzel bir şey. Ondan dolayı burayı tercih ettim.
Ve grafik tasarım ve e, bir şeyler tasarlamaya çok büyük merakım var ve, bu- ve bunun için de Adobe'yi daha çok geliştirmek için Adobe kursuna başvuru yaptım ve şu anda bu kursta daha iyi şeyler öğrendim ve yeni tasarımlar çıkarttım.